Efendim programımız dün pazartesiydi. Bugün salı. Salı günü 18 Mart. Dün 17 Mart'tı. Bir de bazı çalışmalar yapacağız. Bir de bu programla beraber günlük işte olan tarihi şeylere de biraz bakacağız. Ne olmuş ne bitmiş bugün. Onları daha çalışmasını yapamadık. Önümüzdeki günlerde onu da koyalım diyoruz programın içine. Tarihi şeyler olan önemli şeyler, bazı bir şeyler olmuş, onları okuyacağım. Onları hatırlamakta yarar var yani günün. Esasında çok her sene bir şey olmuş. 18 Mart mesela her sene bir şey, bir zelzele olabiliyor bu, ne bileyim Atatürk zamanında bir meclisle ilgili bir şey olabiliyor. Yani günlerimiz var zaten, bayramlarımız hariç. Her günde bir şeyler olmuş. Tarihe baktığımız zaman ya bunları da unutmamak lazım. Çünkü unutulunca zelzeleler mesela, değil mi? Yani seneler senesi. Ben çocukluğumda hatırlıyorum yani bu midye kabuklarıyla böyle yapılan böyle karşlar maçlar falan, yukarıdan bir uzama. Aso gönder oradan falan falan, aşağıdan böyle şey yapıyorlar, böyle güzel şeydi yani. Yani böyle bir koca bir kum düşünün, böyle bir elek vardı orada, bir adam hani öyle bir böyle atardı, eli kum elenirdi önce, kum eleniyor bütün böyle midye kabukları falan bir tarafa konurdu. Arkadan mesela ondan sonra çimento böyle bir havuz gibi yapılırdı, ortaya su dökülürdü. Ondan sonra buradan böyle kireçle beraber öyle bir karıştırılırdı yani, hatırlıyorum. Ondan sonra yukarıdan da böyle bir ip sarkıtılırdı falan falan, böyle bir leğen. Oradan çimento hazırlanır, karılır. Böyle hazır çimento böyle karılmış o kumla mumla, Allah ne verdiyse artık çimentosu fazla, belki kireci fazla. Yani onlar böyle karışır böyle, böyle Allah şırkılar böyle şarkılar markılar böyle inler her taraf falan falan böyle. Oradan yukarıya çıkardı iple. Yukarıdan biri çıktı çekerdi. Sonradan motor koydular onlara böyle çimento gider. Oradan böyle kalıp dökülürdü falan falan. Oraya gidene kadar artık o donar, donmaz, şey yapar falan falan, bu şekilde böyle apartmanlar böyle yapılırdı yani. Zelzele merzele diyoruz, ondan sonra kafaya yıkılmamasının yani yıkılmaması mucize yani. Tabi bunlar koca betonlar iniyor aşağı, tost yapıyor insanı yani. Yani onun için bu şu anda görüyorum mesela yeni bazı inşaatlarda şurada yapılıyorlar. Bu adamlar böyle giyinmişler kafalarına bir şeyler, bir üniformalar, bir şeyler. Yani aynı Amerika'daki gibi Avrupa'daki gibi başlamış biraz bir şeyler yani hani yani kafaya hard hat giyiliyor, bir şeyler giyiliyor. Eskiden öyle bir şey yoktu böyle yamuk bir ayak, ayakta ayakkabı da yoktu. Koca bir parmak çıkmış oradan böyle adam gidiyordu oralardan yani. Zavallı garibanlar kazmayla beko falan yoktu. Kazmayla çukurlar kazılırdı falan. Yani kötü günler yani şeyde ilerleme var tabii, ilerleme var, o güzel de. Neyse şeyimize gidelim, fazla dağılmayalım. Bugün günlerden salı. Salı günkü şeyimizde dün ne yapmıştık? Dün devam ettik. Bugünkü güne yine sabırla üzerine çalışıyoruz. Yine günün sözü burada. Bugün kendimi sabırlı hissediyorum.
Kalktın sabah, bugün kendimi sabırlı hissediyorum. Öyle bir şeye girdin. Sabırlıyım bugün ben. Temiz sabah, böyle güzel, temiz, sabırlı bir gün. Sabırlıyım ve 16 kere bu bir gün içinde ben bugün kendimi çok sabırlı hissediyorum. Yani sabırlı bir gün ya. Oh mis gibi. Sıcak da olsa, şey de olsa yani. Kahvemi içmişim, şey mi içmişim sabah çayımla. Yani sigara tüttüreceğim falan demiyorum. Çünkü yani zaten sigarayı zamanında bıraktık. Yani o zararlı bir şey, gençliğimizde biz de içtik. Yani o çok zararlı bir şey. Sonradan şeyini gördüm. 27 yaşına bıraktım ben sigarayı. Koşulara falan başladım. Baktım benim kız arkadaşlarım falan onlar önden gidiyor. Biz arkadan geliyoruz koca falan böyle pazılar mazılar falan falan. Böyle arkadan koşuyoruz falan. Böyle bir şey olacak şey değil. Yani onun için yani kardiyo dediğimiz şey çok önemli. Onun için şey yapmamak, içmemek lazım. Ve ileriki yaşlarda faydası görülüyor. Neyse şeylerimize geçiyoruz. İşte bu böyle yine akşam analizimiz yapılacak. Sabır güne gün devam edecek. Bugünkü sözlerimiz gözü de biraz bugün biraz yorgun. Işıklar da biraz değiştiriyoruz her gün. Bugün biraz görüyorsunuz yer değiştirdik. Arka taraf şey falan falan. Daha bir şey. Şöyle güzel böyle bir profesör var bir gözlük yani biraz şey yaptı. Şöyle bir sözle başlıyor. Oğullarım, oğullarım diye başlıyor söz. Fakirin süsü sabır, zenginliğin süsü şükürdür demiş. Bu da önemli bir şey. Yani sabır yine hani sabretme canım şey yap falan, sabır sonunda bir selamet getiriyor sonuçta. Yani zenginlikte de şükür. Yani şükür de bizim şeylerimizden bir tanesi zaten. İleride göreceğiz. Bir de burada ne diyor? Köpeklerin dudaklarıyla deniz kirlenmez. İkinci sözümüz. Yani gönlümüz o kadar geniş olmalı ki, geniş, yani kötü bir şey olsa bile, bir şey yapılsa yani bir şey, kötü bir şey, ufak şeyler bir insanı bozamamalı. Yani gönlümüzü geniş ve ferah tutmamız gerekiyor yani. Böyle koca deniz 3-5 kişi şey yapmış veya bir iftira atılmış, bir şey yapılmış üzerine, ya sana birisi kötü şey yapıyor falan falan. Gönlünü deniz gibi tutmak, deniz yani denizleşmek, dalgadan ziyade yani kendini dalga olarak da görebilirsin denizin içinde. Halbuki bir dalganın denizle beraber olduğunu düşünürsen, kendimi dalga değilim ben denizim dersen, herkesin bir parçası. Ya dalga gibi göreceksin ya deniz gibi göreceksin. Ama deniz gibi gördüğün zaman haliyle daha bir hoşgörülü, daha bir sabırlı olunabiliyor. Yani burada güzel bir söz. Esasında bu söyle de çok enteresan yine bu. Gerçi bu şeylerimizin altına da bunu yazmayı düşünüyoruz, bu sözlerimizi şeye. Mesela burada yine vermiyorum. Çok önemli biri söylemiş bunu 12. yüzyılda. Köpeklerin dudaklarıyla deniz kirlenmez sözü bir bilge, büyük bir bilge. Yani holy, holy, holy bir person too.
Sabrın olsaydı rızkın gelir aşıklar gibi sarılırdı sana. Yani rızk diyoruz falan falan yani bir, Allah, bir para yok pul yok falan falan yani. Hani gerçi biraz zorluk insanı pişiriyor, biraz zorluk lazım, fazla para böyle insanı şımartıyor yani. Yani daha bir güçlendikten sonra şey lazım ama sırf parasız olunca bir karın gurulduyor yani, o da bir doğru bir şey değil. Yani onu da şey yapmak lazım. Fakat sabrın olsaydı rızkın gelir yani. Sabreden derviş muradına ermiş tipi. Yani orada bir yerde sabrın şeyi bir yerde gösteriyor. Ve aşıklar gibi sarılırdı diyor. Ve şimdi bir dörtlümüz var. Onu şey yapmıyorum. Devam ediyoruz şeyimize. En büyük işler büyük hayal sahipleri tarafından başarılmıştır. Şimdi hayal olmadı mı zaten iş de yapılmıyor. Yani sonuç olarak yani hayal çok önemli. Çünkü bir şeyi hayal etmen lazım onu yapabilmen için. Hayal edemezsen şeyi yapamazsın. Yani ne yapacağını bilmezsin çünkü yani. Yani her şeyi var yapabilirsin fakat yani hayal olmadan bir araba mesela hayal edeceksin önce. Ondan sonra engineering. Yani öyle mi yapayım böyle mi yapayım. Hayal olmadan araba bir şey olmuyor. Yani bir hayal çok önemli bir şey. Zaten işte bu kültürde bu sanat dediğimiz şey insan hayal gücünü ve imagination'ı geliştiren bir şey yani. Sanat çok önemli bir yer tutuyor hayatımızda. Yani bu sanat önem verilmiyor. Mesela matematik deniyor, bilmem ne deniyor. Halbuki sanat olmadan matematik de olmuyor. Çünkü yani onun kuramlarını bulamıyorsun. Çünkü geniş düşünemiyorsun. Yani icat edemiyorsun bir şeyi. Fizikte, matematikte, şurada burada sanat sayesinde icat edersin. Çünkü sağ beyin çalışır sanatta, bu imagination'ı geliştirir ve orada sana bu taraftan keşiflere yol açar. Matematik beyninden sana bambaşka bir açı verir. O açıyla matematik beynini kullanarak bir keşif yapabilirsin yani. Onun için sanat çok önemli bir şeydir keşifte. Yani ya bu sanat ya adam şey yapıyor, resim yapıyor, şey yapıyor, bunlardan şey olmaz canım falan falan. Bir şeye yaramıyor bunlar falan falan. Yani o tip düşünmemek gerekiyor. Sanatın hiç bilmediğimiz yerlerden insanlara ve fizik dünyasına, dünyaya, bütün matematiksel dünyaya verdiği muazzam bir yarar var. Bu görülmüyor. Bunu bak kimse de söylemez yani. Ayırmışlardır bunu böyle yani okullarda falan falan. Resim yap. Müzik dersi canım girme falan bu. Hani müzik şeyi var mı? En önemli şey ya. Müzik ruhun gıdası, seni insan yapıyor. Yani sana bir vicdan duygunu geliştiriyor. Senin yani insanlık duygularını senin yani attach your humanity yani böyle içine girip insanlığını dokunmanı sağlıyor falan falan. Yani orada bir sanata ayrı bir esasında program yapmak lazım tabii yani. Bunlara girersek zaten bizim bir günümüz yarım saat sürecek. Biz kısa da biraz şey yapmak istiyoruz. Yani siz de biraz onu biraz düşünün yani her şeyi biz anlatmayalım. Hani benim anlatamadığım şeyleri de siz zaten biliyorsunuzdur yani. Benim görmediğim açılardan baktığınız zaman bazı çoğu şeyi de bu lafların içinden siz bulacaksınız. Ben her şeyi göremem.
Yani zaten insanlığın özelliği el ele verdiği zaman çoğu şeyi benim görmediğimi o görüyor, onun görmediğini o görüyor filan. İnsanlık ileri gidiyor. Yani onun için biz sadece bir perspektiften göstermeye çalışıyoruz bu sözleri. Kimi yani bu sözleri söyleyenler de bambaşka açılardan da bir şeyler görmüşlerdir bizim göremediğimiz şu anda. Yani o da mümkün. Kendimizi bir de mesela şöyle bir söz yine bir eskilerden. Vücuda afiyetten güzel bir elbise olmadığı gibi hırs ve temah, yorgunluk ve meşakkatin anahtarıdır. Afiyet ve güzel sağlık, yemek falan falan böyle bir en güzel yakışan şey insana sağlık yani. Anlatabiliyor muyum? O şekilde devam ediyor. Bu önemli bir şey. Burada son bir şeyimiz var. Bu ufak bir şiir var burada. Buna pek girmeyeceğim. Bunları siz kitaptan da okuyabilirsiniz. Bugünün şeyini kesiyoruz. Yarın tekrar görüşmek üzere devam edeceğiz. Şu andaki şeyimiz bitti yani burada. Şimdi bazı şiir kısımlarımız var. Onlara pek girmiyorum. Fakat sağlıcakla kalın. Ona yarın devam edeceğiz şeyimize. Yani ikinci şeyimize.